Arkadaşlar şu arkadaşları şimdi yelek gelirse öyle.
Üç buçuk metreye kadar çıkıyor.
Yani bir şerit kadar neredeyse şey.
Parklanma şeridi burada, orada da bir ilave şerit çıkıyor.
Parklanma şeridi. Otoparklanma da zaten. İla, ilave şerit dediğin ne?
Yani bu, bu, bu kısım ilave üç buçuk metreye çıkıyor orada. Bir şeridimiz evet üç on beş.
Ha, ileride. Genişliyor. Tamam. Serbestliği yapsam buraya kadar gelir. Tabii şu payı da içeri versen bu sefer tekerlekli böyle şey yani.
Doğru. Engel kullanınca aracın tamponu olarak görünüyor. Yani iki araç
Karşılıklı
Daha düzenli, disiplinli bir parklanma oluşturacağız.
Yerleri belli olacak.
Kilit taşlarla.
Tabii, tamam. Tamam.
Burada biraz ihtilafımız var aslında. Hilal Bey'le başkanım.
Öyle mi? Evet, tamam.
Tamam.
Mezarlığın orası. Bir de şu arkada biliyorsunuz.
Eski bordürler var ama bir metre çapta kullanabiliyoruz onları. Daha darlarda böyle şu şekilde çekerek başkanım.
Evet, bugün günlerden cumartesi. Ee, biz pazartesi pazarında incelemelerde bulunuyoruz. Çalışma arkadaşlarımız burada olumsuz hava koşullarına rağmen e, burada inşallah pazartesi gününe yetişecek şekilde e, bir çalışma hazırlığındalar. Burada ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi bir pazarla alakalı yaşadığımız e, yoğunluk, trafik yoğunluğundan kaynaklı sorunlarımız var. Bölgedeki, çevredeki esnaf arkadaşlarımızın bundan dolayı haftada bir gün, e, dolayısıyla ayda da dört gün boyunca etkilendiklerini görüyoruz. Ancak tabii pazarda hayatımızın bir gerçeği ve e, pazarda e, kabul görmüş yılların pazartesi pazarını da burada e, daha çok e, nasıl daha doğru kullanırız noktasında çalıştığımızda esnaf arkadaşlarımızın da bu trafikten etkilenmeyeceği, e, beraberinde pazara gelen insanların da rahat bir şekilde buradan hizmet alacağı bir şekilde düzenlemeleri revize ediyoruz. Burada tabii e, biliyorsunuz e, sadece pazar düzenlemesi değil, beraberinde trafik düzenlemesi de gerçekleşecek. Bunlarla ilgili çok kısa bilgi vermek gerekirse biliyorsunuz Ertuğrul Gazi Caddesi'nde bir kavşak düzenlememiz var. E, Bu kavşak düzenlemelerinde de Büyükşehir Belediye'miz tarafından sinyalizasyon işleri tamamlandı. Ee, görmüş olduğunuz sanayi caddemiz de e, sinyalizasyonu da devreye al, almamızla beraber tek yön uygulamasına dönecek. Beraberinde e, Ertuğrul Gazi Caddemizden e, yine e, Zafer Caddesi ve Zafer Caddesi ve Şen Sokak e, devamına da e, tek yön olmuş olacak.
Zafer Caddesi ve devamı Şensoy.
Dolayısıyla böyle bir U şeklinde döngü oluşturulmuş olacak. Burada da yaklaşık yüz araçlık ve pazarın diğer e, uç kısmında gerçekleştirilecek olan otopark çalışmasıyla yaklaşık yüz araçlıkta otopark e, kazanmış olacağız.